Bebek temel yaşam desteği yani C P R maketimizin kullanımına başlamak için bebeğimizi çantadan çıkardıktan sonra sağ tarafında bulunan tuşa basılı tutarak maketimizi çalıştırabiliyoruz. Maketimiz aktif hale geldiğinde mavi ışık yanıp sönecek ve bebeğimizden bir adet ağlama sesi duyulacaktır. Daha sonra bebekte, e, C P R prosedürlerini uygulayarak C P R, kalp masajı ve suni solunum yapabiliriz. Yaptığımız bu değerleri gene aplikasyonda görebiliriz. Ayrıca bebeklerde ek olarak aplikasyonda bağladıktan sonra bebeğimizi hava yolu tıkanıklığını simüle etmek için hava yolu tıkanıklığımızı simüle etmek için Cooking Infant diye bir seçeneğimiz var. Bu seçeneğimize tıkladığımızda ve Cry tuşuna bastığımızda bebeğimiz ağlayacaktır. Bu durumda hava yolu tıkanıklığını eğitimlerde gösterebilmek için etkin bir şekilde kullanabilirsiniz. Geri kalan kalp masajı ve suni solunum uygulamaları, e, bebek, e, çocuk maketinde olduğu gibi aynı şekilde devam edecektir. Bebeklerde C P R yaparken isterseniz üst kıyafetini çıkartıp iki meme ucunu görebilir ve C P R'a başlayabilirsiniz. C P R'ı yeterli bir şekilde yaptığınızda aplikasyondaki veriler çocuk maketinde olduğu gibi gözükecektir. Daha sonra havalandırma yapmak için tekrardan başı ekta-, ekstanse edip hijyen kurallarımıza uyarak hava verdiğimiz zaman gördüğünüz gibi göğüs kafesi üstünde bir şişme olacaktır.